Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün neredeyiz? Silivri'deyiz. Arif'le beraber. O şimdi telefonla konuşuyor. Daha önce onun çekmiş olduğu alabayları videodan izledim. Yakından yanına gidip hayvanları incelemek istedim ama yani görmüş olduğunuz gibi bunlar bana göre köpek değil, ayı. Böyle iri, böyle büyük olamaz. Afet bir hayvan. Şaşırdım. Onlardan sizlere birazcık görüntüler alalım. Videoya başlayalım. Görelim hayvanları. Şimdi Arif, ne yapıyorsun kardeşim bakalım?
İyi.
Şimdi buranın emanetçisi sen misin? Arkadaş yok galiba.
Aynen. Şu an benim diyebilirim.
Zaten senin hayvanlar baba kanla.
Tabii tabii aynen.
Şimdi baba bir şey diyeceğim. Bu niye böyle devamlı avlıyor?
O biraz adamcı, yani sert bir köpek. Şu an senden çekiniyor. O yüzden sana havlıyor.
Çok alan koruması olan hayvanlar gördüğüm kadarıyla.
Tabii tabii aynen. Alan korumasından dolayı yapıyor.
Baksana birader, yani bir şey söyleyeyim mi? Videoda bu hayvanları gerçekten yansıtabilmek çok zor. Aşırı büyükler birader ya.
Aynen.
Aşırı büyükler.
Videoda göstermiyor.
Videoda göstermiyorum. Şimdi önümüzdeki bulunan erkek baba neyin yavrusu?
Baba bu bizim Kuzey'in yavrusu.
Kuzeyi biliyorum zaten.
Aynen. Kuzey'in oğlu bu.
Maşallah. Üstüne koyarak devam etmiş ama birader.
Öyle söyleyeyim. Evet.
Çünkü ben Şile'ye geldiğimde kuzeyi de görmüştüm.
Evet.
Üzerine koyarak gitmiş. Maşallah hani şu anda zaten üzerindekiler tüy değişiminde galiba, değil mi? Tüy değişimi.
Tabii tüyde tüy var. Şu an yani yaz tüyüne geçiş yapıyor. Mevsim geçişi olduğundan tüyleri attığında tamamen bembeyaz safkan bir köpek olacak inşallah.
Birader sen bunları İstanbul Petro'ya getirsene be birader.
Peslu'ya katılacağız.
Katılacağız mı?
Aynen öyle.
Tamam baba, bir stand açalım. Bunu getireceksin değil mi?
Evet, onu getireceğim.
Benim direkt gözüme batan hayvan bu birader burada.
Ha, o gelecek.
Ateş ediyor ki o zamana kadar tüyleri de komple atmış olur.
Tabii tabii atar o.
Kaç kilodur birader tahminen?
Hacı abi şu an 85 civarıdır.
Çok iyi. Çok iyi gerçekten. Ki şu an galiba tüyden dolayı zayıflama noktası değil mi?
Tabii tabii yaz geçişinde tüydeyken hayvan kendini diyete sokar, tüyü atar. Aynı tavuktaki gibi. Tavukları diyete sokarsın, tüye girer ya.
Aynen.
Bunlarda da aynı. Kendini tam mevsim geçişlerinde yemeğini doğru düzgün yemez.
Kaç aylık bu? 2 yaşında falan var mı?
Zayıflatır. Hayır hayır. Kesinlikle. Şu an 14 ya da 15 aylık.
Ne?
15 aylık. Daha hiç eşlenmemiş bir köpek.
Abi sen ne yapıyorsun be birader? Ne anlatıyorsun be, gözünü seveyim. Bu ne birader? Bu köpek değil ayak ha. Ben yakından, bak ben yakından kuzeyi gördüm sadece.
Şu an yavru yani.
Ama burada canlı görmek baba bambaşka bir şeymiş yani.
Evet.
Bambaşka. Bir yanında bir grup daha var. O bizi bıraktı. Gel, gel, gel.
Ay gel. Ay gel.
Maşallah.
Birader bu da alabaya göre iddia ediyorum çok çok yüksek bir dişi. Çok büyük yani ama bu da genç. İlk doğumunu yapacak.
Zaten birader şöyle çektiğim zaman hayvanın oturması bile belinde birader ya maşallah. Bundan yavru aldık mı hiç?
Yok, bu ilk doğumunu yapacak.
Hadi ya, şu an hamile mi?
Aynen. Evet, hamile.
He, senin çekilişe doğru gidiyoruz o zaman.
Tabii bu hamile şu anda.
Tamam.
İçeride bir köpeğim daha var. O da hamile.
Tamam.
Bir tane daha var, o da hamile. 3 tane aynı hafta içinde doğuracak.
O zaman biz izleyicilere müjdeyi birazdan verelim birader, tamam mı? Ne demiştik geçenlerde, anlat bir olayı.
Şimdi şöyle 3 tane YouTuber arkadaşımız var biliyorsun.
Tamam.
Yani daha fazlası vardı da tabii muhabbetimiz olan Harikalar Diyarı, Ahmet ve sen.
Eyvallah, sağ olasın.
Bu üçünün kanalından veya dışarıdan gelen ve kanalımıza abone olan arkadaşlara çekilişle yani böyle gerçek bir çekilişle öyle söyleyeyim, bir tane alabay yavruyu hediye edeceğim.
Aynen. Alabay yavrunun verecek olduğun 2 aylık falan olacak hemen hemen.
Tabii anneden kesilmiş, ilk aşısı yapılmış, teslime hazır bir şekilde verilecek.
Aşıları yapılmış. Tamam. Fiyatları ne birader bunların hemen hemen?
Birader şu an minimum bulabileceğin rakam 20.000 TL yavruyu.
Yani ben alabayı aldım ama çok iyi değil dediğin yavru bile en ölü 15'ten başlıyor.
15.000.
Ben bunu gördüm. Hatta geçen Manisa'da birisi ismi lazım değil aga 40 bin lira fiyat vermiş. Sonra sana yönlendirdik.
Aynen.
Biraz daha uyguna verdik ama.
Yok şimdi mesela ben de fiyatları güncelleyeceğim.
Evet.
Çünkü artık mamadan dolayı sıkıntı. Tek ricam var. Tamam çekilişe herkes katılabilir ama gerçekten bakabilecek ve ihtiyacı olan, yeri olan arkadaşlar şey yaparsa hani hayvanı
Bu köpeğin maliyetini söylesene birader. Şimdi adam yavruyu aldım, o bedava köpek çıktı, sevinir. Bakım maliyetini söyler misin tahmini?
birader minimum ayda yani şöyle en uygun bütçeli besleyeyim dersen 800 bin lira yer ayda.
Ya bir de böyle minimumda bakarsan.
Minimum atıyorum.
Ha, çok iyi bakarsan ölüsü 2000 gider yani.
Kaliteli besleyeceğim dersen çok çok farklı olur. Tabii canım, çok rahat.
O yüzden baba şimdi bu içeridekiler sanki farklı bir tip geldi bana.
Gel boz. Boz gel.
Gel.
Gel gel.
Bunlar da aslan, bunlar da. Bunun ikisi de erkek mi birader?
Arkadaşlar bu dişi.
Yok ya.
Bu dişi, bu da genç, 12 aylık.
Birader bu da erkek gibi yapı yapmış maşallah. Baksana ya. Çok iyi.
Evet, 12 aylık bir dişi. Hatta annesi de o baştaki adamcı olan.
Öyle mi?
Aynen onun annesi o.
He. Bu birader
Bu da boz, bu yurt dışından gelme, Romanya'dan gelme yabancı kan bir erkek.
yok. Çok iyi. Bundan yavru alabildik mi şu an?
Evet, şu yavrular onun yavrusu.
Çok iyi. O zaman bu da bununla eşleşecek.
Aynen, o da onunla eşlik.
Kan bağları da yok, kardeşlik bağı da yok.
Dişilerin hepsi Moğolistan'dan getirdiğim kuzeyin kızları.
Tamam.
Erkek yabancı bir kan getirdik.
Çok iyiymiş ama.
Ya bir üst seviyeye taşımaya çalışıyoruz.
Ne zaman geldi birader bu? Yani küçük değil mi? Böyle getiremezsin bunu böyle.
Yok büyüktü.
Büyük müydü?
Tabii tabii. Şu an bu 3,5 yaşında, 2 yaşındayken geldi.
Oo. Bayağı tuzluya gelmişler ama birader. Maşallah ya. Çok güzel. Bunu da çok beğendim birader.
Ve 95 kiloluk bir köpektir ha.
Belli. Yani burada en irilerden abi kafa yapısına bir bakar mısın ya?
Dokunduğun zaman beton gibidir yani, öyle söyleyeyim.
Bak bak bak.
Dokunabilirsin, sev diyor bak.
Evet, onun farkındayım. Bu kadar iri cüsseli ama bir o kadar da naif sisteme sahip hayvan birader. Yoksa
Ya dışarıda salardık ama üstümüzü başımızı da şey yapma.
yok, üstümüzü daha başka bir yerlere gideceğiz.
Aynen, o yüzden şey yapmıyorum.
Bir de şimdi sahibi yok birader, Allah muhafaza diyor. Sana alışkın da.
Yok yok, sıkıntı yok.
Bak bu köşedeki de bunun da atletik bir yapısı var birader.
Ne haber kızım?
Bu da yine sizin soydan galiba.
Bu da Kuzey'in kızı.
Kuzey'in kızı maşallah.
Kuzey ve Linda. Öyle söyleyeyim. Kızım.
Çok iyiler, çok iyiler birader. Bunlar da yavrular.
Güzel. Bunlar da yavrularımız.
Bunlar tabi boy boy yavrular galiba.
Tabii tabii, şu büyük boylardan. Yani bu 4 aylık şu an.
Tamam.
Bunlar da 3 aylık var yok diyeyim işte.
Maşallah. Çok iyi yavru atmış birader.
Aynen.
Çok iyi yavru atmış. Çok da güzel.
Şu üçünün annesi bu.
Evet. Belli zaten, benziyor.
Bu üçünün annesi bu. Bunun annesi oradaki baştaki adamcı olan yine.
Çok iyi. Şimdi doğum yapacak olan hangi nerede?
Bak oturan dişi.
Oturan, şu an oturan dişi.
Aynen.
Ne kadarı var?
Bu anne, bu baba.
Oo.
Öyle söyleyeyim. İkisi eşlendi.
Çok üst eşdeğer hayvanlar çıkacak.
Aynen.
Zaten şu yavruları galiba sattın sen.
Tabii onlar gitti.
Ama çekilişte şuna değinelim.
Orada bir tane boşta yavrumuz var sadece.
Tamam, orada da ince bir boğuşma gibi bir şey olmuş ha.
Aynen aynen.
Evet, bunlar tabii kendi mekanlarını kolluyorlar. Birader ortalama çekilişle verecek olduğumuz yavru şu ayarlardan biraz daha ufak olur değil mi? Bunlar 3 aylık desek bu ayarda olur.
Ya bu ayarda olacak. Aynen bu. Ya bu.
Yani böyle bir yavruyu çekilişle kazanmak istiyorsanız arkadaşlar Arif Adnan Akdemir kardeşimize birazdan video çekeceğiz. Onun linkini ben açıklama bölümüne bırakacağım. Hani hem bizim kanalımıza zaten abone olursunuz, sıkıntı yok. Arif Adnan Akdemir kardeşimizin kanalına abone olup atıyorum Emrah Bilgi'nin yerinden geldim, kanalından geldim yazıp Instagram adresinizi yazın arkadaşlar. Çekilişe Arif'le de anlatacağız ama çekilişe istediğiniz kadar YouTube kanalından katılım yapabilirsiniz. Ama yorumları farklı Instagram'lardan yazmanız lazım. Yani aynı YouTube kanalına kesinlikle aynı Instagram'ı yazmayın. Çünkü YouTube'daki, Google'daki çeviri uygulamasıyla, çekiliş uygulamasıyla çekiliş yapılacak. O sebepten dolayı bütün yorumlarınız birbirine benzediğinden dolayı silinebilir. Siz olun. Kesinlikle bu çekilişe katılın arkadaşlar.
Burası İstanbul'un Silivri artık şehri mi mahallesi mi neyse. Hayvanlar gerçekten gördüğünüzü, şu an videoda gördüğünüzün üzerine bir o kadar daha koyun. Net söylüyorum. Yani aşırı büyük hayvanlar. Çok da kaliteli ve kendini kanıtlamış hayvanlar. Arif nereden baksanız 8 yıldır falan alabayla uğraşıyor. Bakmayın çoğunlukla tavukla uğraştığında Arif'in esas geçmişinde köpekçilik var. Yurt dışından getirdi. Mesela geçen sene bize Türkmen alabayı geldi değil mi bile? Bana gelmiş diye bir tane.
Evet.
İnanır mısın? Yani şuradaki yavrudan biraz daha büyüktü.
Doğrudur.
O da alabay. Piyasada alabay diye gezen çok hayvan var. Ama bunlar gerçekten alabay.
Abi bu köpeği canlı görüp de beğenmeyecek adam yok. Ben iddia ediyorum. Ben çok yer gezdim. Şöyle söyleyeyim sana. Kuzey çok büyük bir köpek.
Evet.
Bana göre Türkiye'nin en büyük alabaylarından biri. Benim de tabii o an şartlarda biliyorsun. Ya, onu vermem gerekiyordu. Verdim. Ama kanını aldım. Üretim yaptığını düşünüyorum. Biliyorsun ben birisinde hoşuma giden bir şeyi alırım. Kendim bir şeyler yapıp tamamen kendime has hale getirmeye çalışırım hep.
Aynen.
Tavuk olsun, köpek olsun.
Hatta geçen sene bununla alakalı bir yerden bir ırk almışım. Tavuk ırkı. Dedim yarışmaya geleceksin mi? Benim emeğim değil birader. Yavrularınla gelirim anca demiştin. O gün seni bir kez daha takdir ettim. Bu arada.
İşte onu da söyleyeyim, onu demiştim ya.
Heh.
Onlar Baf Brahma'ydı, hatırlarsın.
Evet doğru.
Ben onları çaprazladım. O aldığım adama 2 yıl sonra rekor bir fiyata geri sattım.
<laughs> Geri sattım ve şampiyonluk elde ettin ama.
Şampiyonluk aldım.
Evet evet.
Aynen.
Tavukta zaten tartışmıyoruz.
Aynen.
Ben köpekte bu kadar seni bilmiyordum. Yani canlı görmeden bilmiyordum ama köpekler gerçekten aga üst seviye.
Eyvallah. Eyvallah.
O yüzden arkadaşlar çekilişe katılsın. Bir de aga videoya yansımışken bunlar ne güvercini? Ben de şimdi ince bir merak var ya, oyun kuşu.
Oyun kuşu. Mardin aynen.
Dönüyor mu takla mı atıyor?
Taklacı.
Oo.
Tabii bunlar yavru.
Maşallah ya. Baba beyaz. Hepsi beyaz mı bakıyor? Ey seni be.
Bak yavrularımız var burada da bak.
Bakayım. Hey seni gidi seni. Maşallah. Tabii biz tüm hayvanları sevdiğimiz için baba. Bunlar da on numara. Maşallah nazar değmesin. Benim de güvercinler yumurta yapmış. Onun haberini aldık. İnce bir zaafım oldu güvercinlere. Üreteceğiz. Şimdi olayımız tamam kardeşim. Arkadaşlara son söyleyeceğim bir şey var mı?
Herkesi kanalıma davet ediyorum.
Tamam.
Bol beğeni, yorum, gerçek yorumlar bekliyorum ama. Hani böyle maşallah değil. Örnek veriyorum, burada hata yapmışsın. Bunu yapsaydın daha iyi olurdu.
Aynen. Eleştirici yorumlar hoşuna gidiyor.
Eleştirici, beni geliştirecek yorumlar bekliyorum baba.
İnşallah kardeşim, bizi buraya davet ettiğin için çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Ayağına sağlık.
Her zaman zaten beraberiz.
Ya burası senin aynı zamanda.
Eyvallah. Dediğim gibi çekilişe katılmanız için linki aşağıya bırakıyorum. Takip edin. Bu garibin de kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Eyvallah.
Allah'a emanet.